Herkese selam. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tam ölçülü ve kıvamında şerbetini anında çeken oldukça lezzetli, nefis nefis bir pastane şekerparesi hazırlayacağız. Tarife geçmeden önce öncelikle belirtmek isterim ki her zaman olduğu gibi tarifin malzeme listesi açıklama kısmında mevcuttur. Yine de tarifi denemeden önce videoyu izlemeyi ihmal etmeyiniz ki püf noktalarını kaçırmayasınız. Hemen işimize şerbetimizi hazırlamakla başladım bile. Öncelikle üç su bardağı kadar toz şekeri uygun bir tencerenin içerisine alalım. Ardından üzerine üç su bardağı kadar su ekleyerek yüksek ateşte kaynamasını bekleyelim. Daha sonra ayarını orta ateşe getirelim. Üzerine bir yemek kaşığı kadar limon suyu ilavesi yapalım. Taze sıkarsanız çok daha güzel olur. Ardından yedi sekiz dakika boyunca orta ateşte kaynatalım. Hafiften kıvam almaya başladığında artık hazır olmuş demektir. Hemen bir kenarda soğumaya bırakalım. Ilımaya başladıktan sonra artık şekerparemizi hazırlayabiliriz. Hamur için toplamda yüz yirmi beş gram kadar tuzsuz tereyağını veya margarini uygun bir yoğurma kabının içerisine alalım. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ, iki adet yumurtadan bir tanesinin sarısı ayrılmış şekilde, yani bir beyaz ve bir tam yumurtayı içerisine ekleyelim. Ve bir adet rendenin ince gözünden geçirilmiş portakal kabuğu rendesini ekleyelim. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilin, yarım çay bardağı pudra şekeri, yarım çay bardağı irmik, ikişer dolu yemek kaşığı gibi de düşünebilirsiniz. Ekledikten sonra güzelce karıştıralım. Bu arada hatırlamıyorum, sanırım başta söylemeyi unuttum. Mutlaka kullandığımız tereyağı oda sıcaklığında olmalıdır. Ve azar azar un ilavesi yaparak hamurumuzu karıştırılmayacak kıvama gelene kadar güzelce karıştıralım. Un kıvamı çok çok önemlidir. Eğer şekerparenizin hamurunu çok yumuşak yaparsanız şerbetini çektiği anda hamurlaşma olabilir. Ve de güzel pişirmediğiniz hallerde bu şeyle karşılaşabilirsiniz. Veya tam tersine sert bir hamur yoğurmuş olursanız şerbetini içerisine kolayca çekmeyecek ve de istediğiniz kıvamı alması zorlaşacaktır. O yüzden unu eklerken mutlaka kontrollü davranmanızı tavsiye ediyorum. Evet, malzeme listesi açıklama kısmında yazılı. Ben kendi ölçülerime göre sizlere tarifi veriyorum. Ama hepimizin aynı yumurtayı ve aynı unu kullanmamız neredeyse mümkünsüz. O yüzden dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Ve hamurumuzun son hali videoda gördüğünüz şekilde tok duruyor ama yumuşacık ve çok güzel kıvamlı bir hamur oldu. Şimdi elimizle şekil vererek fırın tepsimize dizelim.
Bu arada portakalınız yoksa limon kabuğu rendesi de ekleyebilirsiniz. Ben orijinal pastane usulü tarif verdiğim için orijinal tarife dediğim gibi sadık kalmak istedim. Bu arada portakalı rendelemeden önce mutlaka üzerini güzelce yıkayıp zirai ilaçlardan arındırmayı ihmal etmeyelim. Hamurun tamamına şekil verip tepsimizin içerisine dizdikten sonra üzerlerine ayırmış olduğumuz yumurtanın sarısını sürelim. Ardından bir çatal yardımı ile bu şekilde çizikler atalım. Ve hazır olan hamurlarımızı önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında pişmeye gönderelim. Üzeri ve altı nar gibi kızarıncaya kadar pişirelim. Ortalama on beş yirmi dakika içerisinde pişmiş olacaktır. Kontrollü davranmanızı tavsiye ediyorum. Şerbetimiz ise kesinlikle ağda kıvamında, yani klasik bir baklava şerbeti şeklinde olmamalı ama asla su gibi de olmamalı. Kıvamını şu anda görebiliyorsunuz. Bu kıvamda ise artık hazır. Şimdi fırından çıkarmış olduğumuz şekerparelerimizi hiç bekletmeden şerbetleyelim. Yani fırından çıkardık, birkaç saniye o süre zarfında zaman geçebiliyor tabii ki ama hiç bekletmeden hemen üzerine soğuk şerbetini gezdirmeyi ihmal etmeyelim. Şerbetini verdikten sonra en az bir saat kadar oda sıcaklığında dinlendirelim. Şerbeti üzerine gezdirdiğinizde zaten anında şerbetini nasıl çektiğini kendiniz de göreceksiniz. Ama yine de tatlı tamamen soğumadan servis etmenizi tavsiye etmem. Gerçekten çok ama çok güzel bir tarif. Yüzümü hiçbir zaman kara çıkarmadı. Uzun yıllardır aynı tarifle şekerpare hazırlarım. Yiyen herkes mutlaka tarifini ister. Sizler de mutlaka deneyin derim. Denedikten sonra deneyecek olanlara da fikir olmak amaçlı deneyimlerinizi yorum kısmında bizlerle paylaşmayı da ihmal etmeyiniz. Hemen servis tabağına alarak içerisinin de nasıl olduğunu sizlere göstereceğim. Bir sonraki videolu tariflerimden haberdar olmak isterseniz kanalıma tamamen ücretsiz bir şekilde abone olarak bildirim zilini tüm olacak şekilde etkinleştirmeniz yeterlidir. Yepyeni videolu tariflerimde tekrardan sizlerle görüşmek ümidiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Herkese selam. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sokak lezzetlerinin en çok sevilenini, en lezzetlisini, en kolayını, en az malzemelisini hepiniz bildiniz sanırım. Evet, Şam tatlısını yani şambaliyi olabildiğince en orijinal haliyle evde birlikte hazırlıyoruz. Hemen işimize hamuru yoğurmakla başlayalım. Öncelikle iki yüz mililitrelik su bardağı ile toplamda iki su bardağı kadar ılık sütü uygun bir yoğurma kabına alalım. Üzerine yine aynı ölçü bardağıyla yani iki yüz mililitreyi baz alarak toz şeker ilavesi yapalım. iki bardak süte iki bardak şeker ekledikten sonra bu şekilde içerisinde şeker eriyinceye kadar güzelce karıştırıp bir paket kabartma tozu, bir dolu çay kaşığı karbonat ekleyelim. Karbonatı ilave etmeden önce mutlaka azar azar üzerine limon suyu damlatalım ki tepkime gerçekleşsin. Aksi takdirde tadı çok baskın, kokusu ise çok ağır gelebilir. Bütün tatlılarda karbonat kullandığınızda mutlaka bu yöntemi uygulamayı ihmal etmeyiniz. Çay kaşığının ucu ile çok az miktarda da tuz ilavesi yaptıktan sonra yine aynı bardak ölçüsüyle toplamda altı su bardağı kadar irmiği üzerine ilave edelim. Eğer bardak ölçünüzü bilmiyorsanız, emin değilseniz, evinizde de ölçü bardağı yok ise mutlaka tüm malzemeleri, şerbetin malzemeleri de dahil tüm malzemeleri aynı bardak ölçüsüyle ölçmeyi ihmal etmeyiniz lütfen ki tam kıvamında ve lezzetinde olsun. Yani ayrı ayrı bardaklar kullanırsanız gerçekten hiç olmaz, kıvamı da olmayabilir. O yüzden dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Malzemeleri homojenize bir kıvam alıncaya kadar güzelce karıştırdıktan sonra üzerini bu şekilde düzleştirelim ve bir gece kadar buzdolabında dinlendirelim. Olabildiğince uzun süre dinlendirmenizi özellikle tavsiye ediyorum. En az on iki saat kadar dinlendirin derim ki kıvamı ve lezzeti tam yerinde olsun. İrmikler ne kadar çok şişerse elinizle yoğurduğunuzda o mükemmel kıvamı kolaylıkla yakalayabilirsiniz. Ertesi gün açtıktan sonra, yani üzerine açtıktan sonra hamurun üzerine bir yemek kaşığı kadar pekmez ilavesi yapalım ve en az beş dakika elimizle güzelce yoğuralım. Bu aşamada eğer stand mikseriniz varsa mikserde yoğurabilirsiniz. Hamur çok zor, soğuk olduğu için yoğurmak gerçekten birazcık zor olabiliyor. Benim mikserim olsa da herkesin evinde olmadığı için bu aşamada elimle göstermeyi tercih ettim ama mikserde yoğurursanız çok daha kolay kıvam alacaktır. Hemen uygun bir fırın tepsisi aldım. Dikdörtgen tepside yapmayı tercih ettim. Fırın tepsi ölçümü açıklama kısmına yazacağım. Oradan görüntüleyebilirsiniz. Öncelikle içerisini tereyağıyla, yumuşak tereyağıyla güzelce her tarafını yağladım. Ardından hamuru içerisine alıp elimle düzleştiriyorum. Önceden elinizi hafif yağ ile yağlayın veya su ile ıslatın ki üzerini e, Düzleştirirken hamur elinize yapışmasın. Çünkü içerisinde yağ olmadığı için ve şekerli bir hamur olduğu için birazcık yapışkan olabiliyor. Ardından bir hamur kartı yardımıyla üzerini güzelce düzleştirelim ki tatlımız pişerken güzel görünsün ve üzerine çiziklerini atalım. Yani hangi taraftan nasıl keseceksek o şekilde izler oluşturalım. Ben klasik şambali şeklini vermeyi, yani ince uzun dilimler şeklinde dilimlemeyi tercih ettim. Sizler dilediğiniz gibi dilimleyebilirsiniz. Bu arada eğer videomu buraya kadar izlediyseniz beni hangi ülke veya şehirlerden izlediğinizi yoruma yazarsanız çok çok sevinirim. Çünkü farklı ülke veya şehirlerin ismini yorumda gördüğümde gerçekten çok onure oluyorum. Şimdiden hepinize ayrı ayrılıkta teşekkür ediyorum. Hemen üzerine iz geçtiğimiz yerlerden dilimlerin orta kısmına birer tane badem veya fıstık yerleştirelim. O an elimde hazır badem vardı. O yüzden <laughs> badem kullandım açıkçası. Sizler yer fıstığı da kullanabilirsiniz veya hiç o da mı yok, onsuz da olur tabii ki de. Hemen bu şekilde hazırladım. Görüntüsü, yani pişmemiş hali gerçekten çok güzeldi. Hızlıca yüz altmış derece fırında pişmeye bıraktım. Ağır ağır güzelce pişireceğim. O pişerken ben şerbeti hazırlamaya geçtim. Toplamda iki yüz mililitrelik yine su bardağıyla üç su bardağı kadar toz şeker uygun bir tencereye alarak üzerine yine aynı bardak ile üç su bardağı kadar su ilavesi yapıyorum ve orta ateşte sürekli karıştırarak şekerin içerisinde erimesini bekledim. Ardından kaynamasını bekleyelim. Önce ateşi en yükseğe çıkaralım. Kaynamaya başladıktan sonra içerisine bir dilim limon veya mutlaka taze sıkılmış olması şartıyla bir yemek kaşığı kadar limon suyu ilavesi yapalım ki şerbetimiz şekerlenmesin. Hemen hızlıca on dakika veya on iki dakika boyunca kaynatalım. Her ocak ateş aynı yanmaz. O yüzden kontrollü davranmanızı tavsiye ediyorum. Kıvam aldıktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı kadar tereyağı ekleyelim ki daha sonrasında tatlımızın üzeri parlak ve çok güzel görünsün. Bu çok önemli bir dipnot, aklınızda bulundurun. Genellikle şerbetlere tereyağı eklerseniz rengi, yani parlaklığı çok daha güzel olur. Son aşamada iki tatlı kaşığı da pekmez ekledim ve hemen hızlıca şerbeti bir kenara alıp tatlıyı fırından çıkardım. Pişmesine ramak kala, yani üzeri hafif kızarmaya başladı mı fırından çıkarıp tekrardan dilimliyoruz. Önceden tamamen dilimlemiş olsak bile mutlaka pişerken kabarıp birbirine yapışacağından son aşamada dilimlemeyi, yani tekrar dilimlemeyi kesinlikle ihmal etmeyiniz. Ve bu şekilde dilimledik. Şimdi tekrardan yüz altmış derece fırında üzeri nar gibi kızarıncaya kadar ağır ağır pişirelim. Ortalama bir saat kadar güzelce pişti. Fırından çıkardıktan sonra kaynar tatlıya kaynar şerbetini azar azar verelim. Her seferinde bıçakla üzerinden geçelim ki şerbetini güzelce çeksin. Zaten kendiniz de anında çektiğini göreceksiniz.
Şerbetin tamamını üzerine gezdirdikten sonra üzerine farklı bir tepsi çevirelim. Bu şekilde oda sıcaklığında en az dört beş saat boyunca şerbetini çekip kendi kendine yavaş yavaş soğumasını bekleyelim. Bu arada isteyenler şerbet miktarını arttırabilirler. Şerbetini tamamen çekmiş ve dibinde hiç şerbet kalmamış oluyor bu ölçüyle. Daha öncesinde çok daha fazla şerbet hazırlamıştım. Dibinde hafif kaldığı için açıkçası bana fazla gelmişti. Sizler dediğim gibi ister daha fazla hazırlayın. Yani dibini şerbetli sevenler fazla hazırlayabilirler. İsterseniz de birebir ölçüyle benim gibi hazırlayabilirsiniz. Müthiş lezzetli, yapımı çok kolay ve de az malzemeli nefis bir tatlı. Mutlaka deneyin. Denedikten sonra da deneyecek olan herkese fikir olmak amaçlı deneyimlerinizi yorum kısmında bizlerle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Bildirimleri açarak yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videolu tariflerimde tekrardan sizlerle görüşmek ümidiyle. Emeğime saygı olarak videomu beğenmeyi, yorum yazmayı, kaydetmeyi ve de sevdiklerinizle de paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.